Aa, sen adamsın. Sen adam.
Ha?
Sen adamsın.
Ya orospu çocukları bir aramayın şu diğer numarayı ya. Alo. Alo.
Alo.
Diğer numaradan arıyorlar beni ya. Müzik
Kral Telegram'a gel. Bak seni çok istiyoruz Telegram'da. yedi yüz altmış beş kişiyiz.
Ananızı bacınızı sikeyim sizin, tamam mı? Aramayın ya, aramayın ya. Böyle orospu çocukların hepsini engelleyeceğim bir bir şimdi arayanları. Bir bir engelleyeceğim. Ondan sonra abi niye engelledin? Yalvarıyorlar bana. Abi biz ne yaptık sana engelledin? Ben engel attığım bütün kişiler arkadaşlar telefonu bir daha açmıyorum. Engele kaldırmıyorum.
Bak bir daha diyorum. Dinle beni be.
Evet dinliyorum seni.
Telegram grubumuz var. Ona gel ısrarla herkes seni istiyor.
Ya ne yapacağım Telegram'da? Ne yapacağım ben orada?
Eğlencen ya, hayranlarınla konuşacaksın abi. Bak gel.
Ya tamam da
Çok efsane.
kaç bin kişi var orada?
yedi yüz altmış iki kişi var.
O o Ali Takkuş şifreyi geri verecek miymiş bana?
Onlar özel hayranları.
Ee, Instagram'ın.
Eşek gibi verecek.
E, ver.
Çember darardı. Çember darardı.
Emin misin vereceğinden?
Bilmiyorum. Zorlarsak verir.
Ya yok diyor.
Yayınlarına basar.
Ya yok zorlamasından değil de bak ben ona bugün mesaj attım, dedim ki kardeşim dedim bak işin içine ailem girdi dedim. İşin içerisine avukatlarım girdi dedim. Dava açacaklar sana dedim. Bak güzel senin başın belaya girecek. Gel dedim iş işten geçmeden dedim. Şifreyi ver dedim.
Ee ne dedi?
Vallahi diyor tamam diyor vereceğim diyor edeceğim diyor bir şeyler dedi ama ben de anlamadım o. Verecekmiş herhalde ya.
O Ali Tokuş'un götünden sikeyim ben.
Bu kral kim bu arada? Kalkan gönderiyor bravo. Aa yeni bir yeni bir şarkı keşfettim. Dinlemek istiyor musun?
İstiyorum anlat. Hayranların da dinlesin.
Tamam dur şuradan açayım diğer eski telefondan açayım. Bekle bir. Bak ha bu değildi ya bir dakika. Dur bir dakika. Oğlum yanlış yere girdik ya.
Aç aç.
Neyse yanlış yere girdik de çalsın mı? Bu da fena değilmiş.
Kral görüntü süper. Bak Telegram'dan yazıyorlar. Görüntü süper. Efsane, efsane. Bak diyorlar ki dur dur. Sesi kapat.
Bir tane baksana.
Sesi kapat sesi.
Bir şey söyleyeyim sana.
Tamam ses.
Bir tane balon çekeyim mi ya?
Tamam. Bak bir şey.
E, çek, çekme çekme. Senin zal sağlığına zararlı abi bak. Biz senin sağlığını.
Yok tamam, bir tane kalmış da balon. Bir tane balon kalmış.
Abi bak biz senin sağlığını istiyoruz. Sen bizi kötü düşünme.
Bir dakika yor- yorumlara bakacağım.
Biz seni
Yorumlarını çek derse çekeceğim.
çekme lütfen çekme bak. Ben lütfen diyorum.
Ya son balonum, son balonum, son balonum.
Bak abi lütfen çekme bak. Hayranların için senin iyiliğini istiyoruz biz. Senin hayatın düzene girsin.
Bir şey söyleyeyim sana.
Senin hayatın
Ya o değil de dün dün camı kırdım, gördün mü?
gördüm gördüm.
Bak.
Banyonun camını kırmışsın.
Burayı, burayı nasıl biz şey yapacağız şimdi? Banyonun camını kırdım ya. Bura, bir şey söyleyeyim, buraya temizlikçi çağırsak gelir temizler mi ki acaba burayı?
Ben sana bir şey diyeyim mi? Kral. E bak bir şey diyeceğim. Ayaz'ı alsana be. Ayaz Bey'i. Ayaz Bey'i.
Hayır, temizlik temizlikçi çağırsak gelir temizler mi ki burayı?
Ayaz Bey. Onu bir alsana. <laughs> Ya beni dinle, beni dinle.
Temizlikçi çağırsak temizler mi burayı?
Bak Ayaz Bey diyor ki sen balonu bırakmadın mı diyor. Cevap ver Ayaz Bey'e. Bak oradan hayranların da yazıyor. Ayaz Bey'e cevap ver.
Fake'miş o ya. Fake Ayaz'mış ya. Ayaz bıraktı. Instagram bıraktı Ayaz.
Taner sen bal e, fake mi? Fake mi?
Fake fake. Ayaz bıraktı. Şöyle söyleyeyim.
Heh.
Neden bıraktığını söyleyeyim mi size?
Söyle.
Şimdi Ayaz, bu Amerika'daki Ayaz'dan bahsediyorsun değil mi sen? Sen ki- hangi Ayaz'dan bahsediyorsun? Alo. Bir dakika ya. Bu...
Alo, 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 alo.
Sen dur bir dakika.
Alo.
O fake Ayaz, fake Ayaz. Bir şey söyleyeyim sana. Sen ha Ayaz'dan mı bahsediyorsun?
Evet.
Ayak kimden bahsediyorsun?
Ayaz'dan, Ayaz'dan.
Dur bir dakika, bir tane kız var. Onu sohbeti alayım. Misafir canlı yayın alayım. bir, iki, üç, dört.
Taner.
Belinda ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım ya. Gittik yeni bir tane telefon aldık. Bugün.
Aha.
Ee, bin dört yüz elli dolar geldi. Gittim bin dört yüz elli dolar telefon aldım. Ee, telefon Japonya'dan geldi. Tokyo'dan. Parayı Tokyo'dan gönderdiler. Telefonu alan şahıs da telefonu alan şahsın adı şey.
Obama mı yolladı? Ha.
Ee, arkadaşlar telefonu bana kim aldı lan?
İsim verme ya.
Telefonu bana kim aldı arkadaşlar? Hayır ya. Ha Ateş aldı, Ateş.
İsim Ateş.
Arkadaş tabii canım, Ateş aldı bana telefonu.
Burada destekçi olan mı?
Hayır bu değil. Bu Almanya'daki Ateş değil. Bir de Japonya'da bir Ateş var.
Ha, burada destekçi mi o?
Vallahi adam Japonya'da Ateş diye bir sevdiğim bir insan vardı. Adama kusura bakmasın burada.
Aha, hayırlı olsun.
Adama küfür de ettik. Adama saydırdık da arkasından da saydırdık. Gerçekten çok üzgünüm. Ateş kanka. Yani ben senin arkandan sallamak istemezdim.
Adam da sana telefon.
Küfür etmek istemezdim. Adama küfür ettik bir ton. Ondan sonra gitti bize telefon aldı bir de.
Adam sana telefon mu aldı?
Hayırlı olsun.
Vallahi gitti pa- Ya yalnız bir şey söyleyeyim sana.
Taner ben Palayla kavga edip duruyorum bak.
Ateş kankaya teşekkür ederiz de.
Ha.
Bir para yollayışı var. İnan inan ki bizim bizi var ya ne yaptı biliyor musun? Bizi deli et, bizi deli etti ya. Bizi ne yaptı biliyor musun para yollarken? Dedi ki ben dedi sana güvenmiyorum dedi.
Ne yaptı?
Sen dedi gideceksin o parayı dedi yiyeceksin dedi.
E.
Yok köpek yarışına gideceksin dedi. Yok at yarışına gideceksin dedi. Sen dedi o parayı yiyeceksin dedi. Ben dedi parayı dedi telefoncuya git dedi. Telefoncuya göndereceğim. Telefoncu alacak dedi parayı dedi. Neyse telefoncu da on kilometre. MoneyGram'a dedim telefona bindik arabaya bindik telefon gittik telefoncuya. Telefoncuya verdim telefonu.
Hı.
Abi diyor bizim bir öyle bir yetkimiz yok diyor Ateş'e. Biz diyor telefonu alamayız diyor yani. Şey biz diyor telefonu diyor biz MoneyGram'ı onun adını alamayız diyor.
Nasıl ya?
Neyse Ateş dedi o zaman bari kimliğini versin kimliğini bıraksın dedi. Kimliğini güvenmiyorum dedi çünkü parayı çekecek parayı yiyecek dedi iki dakika sonra dedi. Ondan bundan yiyecek dedi. Sonra neyse gittik.
E.
Ondan sonra telefonu neyse kimliğimizi bıraktık şeyi bıraktık. En sonunda P T T'ye geldik dedi tamam dedi bak güveniyorum sana dedi. Yanında arkadaşlar vardı ona verdi telefonu. Lütfen dedi telefon alın dedi şuna dedi. Sonra gittik telefonu aldık yani. Hayırlısıyla.
Hayırlı olsun.
Ama bir şey söyleyeyim sana ekranı ben hiç beğenmedim.
Ha.
Yani on bir
Ne telefon?
on bir Pro Max son çıkan iPhone hiç beğenmedim ekranı. Hiç beğenmedim.
Ulan Taner var ya Taner.
Hiç beğenmedim ekranı.
Nasıl beğenmiyorsun ya?
Gerçekten hiç. Yemin ederim ki bak sana önceki çektiğim telefon daha yakışıklı çıkıyordu.
Nankör nasıl beğenmiyorsun?
Acaba bunlar bana
Yok hala çok yakışıklı. Bir şey söyleyeyim mi? Hala çok yakışıklısın.
yan ürün mü verdiler yoksa bunlar bana ya?
Sana diyorum sana. Hala çok yakışıklısın.
Ha söyle. Efendim.
Hala çok yakışıklısın.
Yani yakışıklısın makışıklısın diyorsun da kusura bakma sen.
<laughs> Bir şey diyeceğim Taner. Pala benim ağzıma sıçıyor. Ben seni koruyorum. Sen beni korumuyorsun. Nasıl olacak? Herif bana dün kaşar dedi kaşar.
Ya boş ver ya. Piri, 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 bir şey söyleyeceğim sana.
Kaşar dedi bana. Seni koruyacağım diye kaşar dedi bana.
Primci hakkında primci hakkında artık şey istemiyorum. Konuşmak istemiyorum.
Ama bir şey diyeceğim. Bak beni herkes senin karın olarak biliyor artık anladın mı?
Ya o senin suçun. Ben senin karın marın değilim yani.
Ya ben hayır ben rahatsız değilim.
Kusura bakma.
Evet diyorum Taner benim kocam diyorum ben herkese.
Yani
Sen rahatsız mısın?
ben şöyle bir şey söyleyeyim sana. Ben rahatsız değilim ama karın da değilim.
Bence de olma.
Yok karım da değilim.
<laughs> Sen benim karım değilsin zaten.
Ha kocan da değilim pardon.
Ben senin kocamsın.
Bir şey söyleyeyim sana. Benim şey nereye gitti ya?
Hı?
Değilim amına koyayım değilim.
Öylesin.
Arkadaşlar.
Ekrana gel ekrana, ban yiyeceğim.
Arkadaşlar son bir balonum kaldı ya. Onu bir çekeyim ya.
Oğlum ne yapıyorsun?
Allah kahretsin ya. Balon patladı senin yüzünden.
Ne yapıyorsun?
Cenabetsin ya.
<laughs>
Balon patladı.
Ben ne yaptım ya?
Alo.
Aa, do-
Balon patladı senin yüzünden.
Ben ne yaptım?
Tamam da Elif balon çekmiyorum da bir şey söyle.
Rahmi.
Ya yok bir şey söyle.
<laughs>
Balon çekmiyorum da canım. Şimdi çekerken balon patladı. Son balonum vardı. Yani göz değdirdiniz ya. Allah kahretmesin size. Bir te- ya bir tane balonum vardı, ona da göz değdirdiniz ya. Yazıklar olsun ya. Bir tane balonum vardı, ona da göz değdirdiniz ya.
Tamam ben sana alacağım balonu, boş ver.
Ya söz ver.
Yemin ederim alacağım. Söz.
Balon alacak mısın bana?
Ne kadar istiyorsan söz, bir sürü. Hem de şişirip şişirip yollayacağım. Sen sadece çekeceksin. Hatta ben çekeceğim.
Vallahi hep böyle beni kandırıyorsun çocuk gibi ha.
Ben çekeceğim. Bak hayır. Hatta ben çekeceğim. Ağzımla üfleyeceğim sana.
Sen beni hep çocuk gibi kandırıyorsun ama hayır, hayırlısı inşallah.
Tamam mı? Hayır. Hayır saçmalama. Bak balonu ben çekeceğim.
Ben senden konuşmuyorum bundan sonra. Niye biliyor musun?
Saçmalama.
Hayır, ben senden konuşmuyorum bu saatten sonra. Ne zaman yanıma geldikten sonra, bundan sonra senin yayınını açmıyorum.
Neden?
Yayını açmamın en büyük nedeni yanıma gel, gel, gelirsen yayın açacağız beraber. Gelmezsen bundan sonra sana yayın yok. Su yok.
Ben senin yanına gelirsem var ya bak bu chat'tekileri görüyor musun?
Bu, yok arkadaşlar, bundan sonra bundan sonra Belinda'nın yayını açmıyorum.
Bunlar neler der neler.
Ne zaman ilk uçak biletini aldığında yanıma geldiğinde beraber yayın açacağız.
Özlemeyecek misin hiç? Hiç özlemeyecek misin?
Benim vallahi hiçbir daha açmayacağım. Ya, uçak biletini ne zaman aldın?
Hiç özlemeyecek misin? Bana bak. Hiç özlemeyecek mi beni?
Vallahi hiç özlemeyeceğim. Vermedi ki ben özleyeyim seni.
Yazık. Ha, verelim mi özlem?
E tamam, verdin mi ki bana özleyeyim seni? Hiç vermedin ki bana da.
Bir şey diyeceğim.
Daha buluşmadık.
Oha! <laughs>
Buluşmadık, etmedik. Bir defa vermedin.
Hayır bir şey diyeceğim. Bu ne yani? Her şey vermek mi?
E vallahi ben de öyle yani.
Tam
Kusura bakma. Vermezsen o zaman sana su yok.
ver, vermeden olmuyor mu?
Yani. Olmuyor. O yüzden dolayı cezalısın.
Hiç. Sıfır.
Cezalısın. Buraya gelene ya geldin yanıma geldin.
<laughs>
Gelmedin bundan sonra yayın mayın yok sana. Al.
Tam özelden konuşuruz biz de.
Neyse özelden konuşuruz. Hadi görüşürüz.
Özelden konuşuruz. Hadi bay bay.
Bay bay. İyi. Yani ben de anlamadım bu kızı. Herkes demiş primci primci demiş. Ben de anlamadım primci mi değil mi ne olduğunu. Ama bir gelsin bir görelim ya bu kız neyin nesi, bir gelsin bir görelim. Yanımıza gelsin, misafir edelim. Hiç işi gücü sallamak arkadan. Ya arkadaşlar şu ayarlardan ee, bir dakika.
Bir şey ayarlamaya çalışıyorum da. Beğendiğiniz bir müzik var mı? Açayım arkadaşlar ya. Beğendiğiniz bir müzik var mı?